Japonya. Evet, Japonya bu bölgeden ormanları alıyordu. Kendi ülkesininmiş gibi satıyordu tüm dünyada, değil mi? Kağıt üretiminde birinci sıradaydı.
Dünyanın geoid olmasının en önemli sebebi dünya sürekli var olduğu andan itibaren kendi etrafında döne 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 bu özel şekline kavuşmuş.
Birisi Çerapunçi o bölgedeydi. Hatta şey demiştik, bardaktan değil kovadan dökülürcesine yağıyor.
Vallahi bu serüven lise sonunda başladı. Üniversiteye girme hayalim vardı. O sene girdiğimde sanat okulu mezunuyum. Endüstri Meslek Lisesi Ağaç İşleri. Bir puanla kaybettim. O zaman 105'ti taban puanı. Biz 104 çekmiştim. Sonra çalışma da hayatına atıldık askere gidene kadar. Geçen sene tekrar girdim. Yine bir puanla kaybettim. Bu bana bir kamçıladı. Bu 40 yıllık benim bir hayalimdi. Bunu gerçekleştirmek için bu senede tekrar müracaat edeceğim mezuna kaldığım için. Mersin Belediyesi'nin uygulamış olduğu bu şeyden çok memnunuz. Başkandan Allah razı olsun. Mersin Üniversitesi Gazetecilik bölümünde okumak istiyorum.
Şimdi x küçüktür 2 için ne düşünüyoruz? Sayı doğrumuzu çizdik. 2'yi aldı.
Hiç okuyamamıştım. Okuma içimde bir nokta olarak kalmıştı. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir imkanını tesadüf eseri duydum. Kayıt için geldim. Önce oğlunuza mı dediler? Hayır dedim, kendime. Önce bir şaşırdılar ama mutlu da oldular. Güzel bir şeydi çünkü. Yani okumanın yaşının olmadığını, özellikle de ki gençlerin örnek alması gerektiğini vurguladı müdürümüz. Severek de kabul etti. Ben de severek geliyorum. Okuyamadık. İşte o zamanın işte durumları maalesef okumamıza engeldi. Aile durumu, fakirlik, her şey, her şey vardı. Eğitimin kısıtlılığı ama şu andaki imkanlardan çok memnunum. Şu anda da kısmet olursa bir iki yıllık üniversiteyi düşünüyorum. Bunun için Büyükşehir Belediyesi'ne, şu andaki şu imkanı sağlayan herkese, öğretmenlere, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Gençlere de şöyle küçücük bir tavsiyem var. Okumaktan kesinlikle korkmasınlar. Okumak, başarmak, zengin olabilirsiniz, şanslı da olabilirsiniz ama çalışmadan hiçbir şey yapamazsınız.